Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber unsuz krep hazırlayacağız arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu sağlıklı besini mutlaka yapmalısınız. Öncelikle mercimeğimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine sıcak su ekliyoruz. Ocağımızı kısık ateşte mercimeklerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Daha önce yapmayan arkadaşlarımız için kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok sağlıklı ve lezzetli olan bu krebi mutlaka denemelisiniz. Mercimeklerimiz yumuşayana kadar ocakta pişiriyoruz arkadaşlar. Yapımı oldukça basit olan bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Suyum kaynadı, mercimeklerim haşlanıyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız var ise kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Mercimeklerim yumuşadı. Bu kadar olması yeterli arkadaşlar. Ocağımın altını artık kapatabilirim. Ve blenderımdan çektireceğim arkadaşlar. Tabii öncelikle tuzunu ve karabiberini ekliyorum. Tamamen miktarı sizin damak zevkinize göre tuz ve karabiber eklemesi. Mercimekler de tamamen sizin damak zevkinize göre arkadaşlar. Çok isterseniz mesela ben 2 adet yaptım. Siz daha çok isterseniz daha çok mercimek kullanabilirsiniz. Blenderımdan pürüzsüz olana kadar çektiriyorum. Yaklaşık 3-4 dakika içinde hemen oluyor arkadaşlar. Kahvaltılarınızda, ara öğünlerinizde tüketebileceğiniz sağlıklı bir krep arkadaşlar. Diyet yapan arkadaşlarımız var ise kesinlikle öneriyorum. Evet, bu şekilde akışkan olacak arkadaşlar. Başka hiçbir şey eklemeyeceğim içine. Kıvamı oldukça akışkan olacak bu şekilde. Tavamı ocağıma aldım. Çok azıcık yağ ekliyorum ve fırçayla tavamın her tarafına sürüyorum. Başka bir yağ eklemesi yapmayacağım. Ocağım kısık ateşte arkadaşlar. Yüksek ateşte değil. Büyük gözleme en son kısık ateşte. Evet, tavamı güzelce yağladıktan sonra mercimeğimi tavama ekliyorum. Yarısını boşalttım ben. Diğer yarısıyla da bir tane daha yapacağım. Toplamda 2 adet krep yapmış oluyorum arkadaşlar.
Bu püf noktasını sakın kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kısık ateşte hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Kenar kısımları yukarı kalkana kadar hiçbir şekilde dokunmuyoruz krebimize. Bu şekilde kısık ateşte pişiriyoruz. Kenarları yukarı kalkınca çevireceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Kenarları yukarı kalktı. Artık ters çevirebilirim. Gördüğünüz gibi altı güzelce pürüzsüz bir şekilde pişti arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapın arkadaşlar. Kesinlikle kenarları yukarı kalkmadan çevirmeye kalkmayın, yoksa dağılır. 1-2 dakikada bu şekilde pişirdikten sonra servis tabağıma aldım arkadaşlar. Ben kahvaltı için hazırlamıştım. Size de bu şekilde göstermek için servis ettim. Gayet güzel ve sağlıklı olan bu besini mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. İçinde mercimekten başka hiçbir malzeme yok ama inanılmaz lezzetli ve sağlıklı arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakar mısınız? Çok güzel, gayet güzel, sağlıklı bir krep oldu. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.